Dünyada sadece Van Gölü'nde yaşayan inci kefalinde av yasağı sona erdi. Yasağın sona ermesiyle birlikte balıkçılar ağlarını suyla buluşturdu.
Van Gölü'nde yaşayan ve tek balık türü olan ve üreme döneminde tatlı sulara göç ederek yumurtalarını bırakan inci kefalinin neslinin korunması amacıyla 15 Nisan-15 Temmuz tarihleri arasında üreme dönemini kapsayan 90 günlük sürede av yasağı uygulandı.
Av yasağı dönemi bitti. Balıkçılarımız Vira Bismillah dedi. Bu kapsamda av yasağı çalışmalarımız, Van balığıyla yapmış olduğumuz av yasağı çalışmalar her yıl artarak devam etmektedir. Geçen yıl 150 kişiye idari işlem yapılırken bu sene 230 kişiye çıktı. İdari para cezası da geçen sene 380 bin civarındayken şimdi 760 bin lira ulaştı. Bu kapsamda arkadaşlarımızın yoğun bir çalışmaları oldu. Gerek güvenlik birimleri, gerek belediyemiz, zabıtalar ve jandarmamız hep birlikte eşgüdüm içerisinde ki bu sene buna sahil güvenlik de katıldı. Çok başarılı bir çalışma sürdürüldü. Bu çalışmanın içerisinde av yasayla ilgili denetimlerimiz hep sürekli devam etti. 7/24 sahada, alanda, her yerde yaptık. Elimizden geldiği kadar bu mücadele yürüttük.
Her yıl olduğu gibi bu yılda sahil güvenlik, jandarma, tarım, polis, zabıta ve güvenlik korucularının etkili koruma çalışmaları olumlu sonuç verirken, av yasağının sona ermesiyle Van Gölü'nde avcılık yaparak geçimini sağlayan balıkçılar, "Vira Bismillah" diyerek ağlarını suya attı. Sabah saatlerinde Edremit Marina'dan çıkan balıkçı tekneleri açıldıkları Van Gölü'nde yasağın ardından sezonun ilk ağlarını atmanın sevincini yaşadı.
Van Gölü'nde yaklaşık 82 teknemiz mevcuttur. Bu teknenin irili ufaklı diğer kesimlere baktığımızda 10 ile 15 bin yakın aile bunun geçimini sağlamaktadır. Umarım bu av yasağı çalışmalarda balık popülasyonunun artmasıyla beraber balıkçılarımıza bereketli, bol balık vatandaşın yediği, onların da iyi bir kazanç sağladığı bir yıl olmasını temenni ediyorum. Tekrar söylüyorum, avlanmıyoruz, almıyoruz, avlanmasına da müsaade etmiyoruz.